Merhabalar. Yine size natal haritayla ilgili küçücük bir bilgi vermek için geldim. Şimdi bana danışanlarım, gerek takipçilerim çok soruyorlar. Hani tutulmaları ben 7. evimden alıyorum, bana evlilik vaat eder mi? Veya Jüpiter benim işte 2. evimden geçiyor, bana maddi destek sunar mı diye. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Natal haritanın vaat etmediği hiçbir şeyi gökyüzü transitleri veya solar harita veya tutulmalar bize vermez. Kesinlikle vermez. Natal haritanızda evlilik evi yöneticiniz ne alemde? 7. ev yöneticiniz, evlilik Arap noktanız, 7. eve yerleşen ağır gezegenleriniz var mı? Ağır etkiler alıyorlar mı? Kare karşıt etkiler alıyorlar mı? Yani bizim asıl olan natal haritamızdır. Yani natal haritamızı çözmemiz gerekiyor. Natal haritamızın bize vaadi ne kadar? Nasıl bir vaatle bize sunulmuş bu harita? Öncelikle bu haritayı çözmemiz gerekiyor. Yoksa bütün gezegenler 7. evinizde halaya bile kalksa size maalesef ki evlilik vermez. Ne solar harita, ne progres, ne transit, natal harita vermediği sürece oradan geçen, transit eden gezegenlerin hiçbir yaptırım gücü yoktur. Sen hangi hayat alanında zorluk ve sıkıntı veya gecikme yaşıyorsun? O ev konularını yöneten gezegenin nerede, hangi açılar alıyor? Yorumlara yazalım. Sizlere mini bir yorum yapayım.